Hatay'ın İskenderun ilçesinde bulunan ve mabet bölümü depremlerde tamamen yıkılan Müjdeleme Latin Katolik Kilisesi'nin bahçesinde düzenlenen Anneler Günü etkinliğiyle deprem sonrası İskenderunlu anneler ilk kez bir araya geldi.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde bulunan ve mabet bölümü depremlerde tamamen yıkılan Müjdeleme Latin Katolik Kilisesi'nin bahçesinde düzenlenen Anneler Günü etkinliğiyle deprem sonrası anneler ilk kez bir araya geldi. Tüm inanışlar tarafından kutsal anne olarak kabul edilen Meryem Ana temasıyla gerçekleştirilen etkinliğe Müslüman ve Hristiyan annelerle çocukları katıldı. Çiçeklerle süslenen kilise bahçesinde tertip edilen etkinlik ilahilerin okunmasıyla başladı. İki kutsal kitapta Meryem Ana hakkında yazılanların çocuklar tarafından okunmasının ardından anneler Meryem Ana hakkında düşündüklerini de paylaştı. Bazı anneler sürekli dua ettikleri Meryem Ana sayesinde yaşadıkları mucizeleri de anlattılar. Etkinliğe katılan anne ve babalar anlatılan mucizeler karşısında oldukça duygu dolu anlar yaşadılar. Güzel bir şarkı eşliğinde kendi elleriyle yaptıkları çiçekleri kısa notlarla annelerine veren çocuklar, annelerini ne kadar sevdiklerini bir kez daha kanıtlamış oldular. Meryem Ana temasıyla tertip edilen Anneler Günü etkinliği gerçekleştirilen kokteyl ve sohbetlerle sona erdi. Yaşanan deprem felaketinde yakınlarını kaybeden, evlerini kaybeden, farklı farklı yaralar alan anneler bu zor günlerde böylesi güzel bir etkinliği hazırlayan çocuklarına ve kilise yetkililerine teşekkür ettiler.